Şimdi özür dileyeceğiz.
Evet. Dile.
Presbrassam. Asla bence öyle okunmuyor bu.
Aa, öyle söylemedin işte.
Bence de.
Pao Mang Hing. Hayır.
Es tut mir leid.
Ne kadar iyi söyledin.
<laughs> E herhalde. Sen.
Par elim havada kaldı. Pardon.
Pardon, Türkçe konuş.
Ya Fransızlar şimdi böyle mi diye pardonu?
Bu nedir mesela? Hani bence bu bu bence bu küfür bence.
Söylesene, söylesene. Kız söylesene.
Go, gomai vaku okake shit shit bak. Bak shit diyor orada. Gomavako okake shite moshwake gozamisen.
Hatta İtalyanca.
Gozaimasen.
Hı hı. Ben de ben deneyeceğim.
Goma tamam.
Sus, kes sesini. Gomai vako o okake shite moshi waka gosai misen misen.
Ee? <laughs> Misen misen.
İşte ben olunca ne?
Scusi. Sukushi.
Öyle mi okunuyormuş bu? Mahvoldu video.
<laughs> Sorry.
Kulağımın zarı patladı. Lo siento. La ilahe illallah ya.
La. Anteksi. Yani çok kolay bunlar. You win. E, herhalde canım.
Ben kazandım.